Bakın burada kim var arkadaşlar? Dur. Bakın bakın, burada yavrika gördüm ben. Gördünüz mü? Güzel. Bir de salatalık var. Salatalığı alalım. Karpuz karpuz. Maşallah maşallah. Bak bak. Çok güzel. Erkek ha. Karpuz erkek karpuz maşallah. Evet. Evet. Çok güzel. Benim burada yetişti bu patlıcanlarımız var burada. Biberlerimiz var. Patlıcanlara bak maşallah. Kırmızı biber, mavi, yeşil. Anam geldi o arada. Bakın anam var burada. Ana.